Yeniden merhaba değerli izleyenler, hoş geldiniz. Teknokolik programıyla karşınızdayız. Ben Naz Özdeğirmenci. Yapay zeka hayatımızın pek çok alanında devrim yaratırken bilgi erişimi kolaylaştırdığı kadar dezenformasyonun yayılmasını da hızlandırıyor. Sahte görseller, deepfake videolar ve yanıltıcı metinler gerçeği ayırt etmeyi her zamankinden daha zor hale getiriyor. Bugün İstanbul Bilgi Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Erkan Sakay'la yapay zekanın dezenformasyon üzerindeki etkilerini, doğrulama teknolojilerini ve etik standartlarını nasıl şekillendireceğini konuşacağız. Erkan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Dilerseniz yeni medyayı tanımlayarak başlayalım.
Hı hı.
Sonra çünkü konuşacak, irdeleyecek pek çok başlığımız olacak. Yeni medya nedir?
Ya aslında yeni medya internet tabanlı her türlü medyayı içerebilecek bir e, şemsiye kavram ve galiba bir süre sonra kullanmayı bırakacağız. Çünkü zaten yenisi kalmadı, yeniliği bir bakıma. Medya bu oluyor. Yani internet tabanlı oluyor. Ee, hani internetsiz düşünemiyoruz artık bir şeyi. O bağlamda hani şimdi hala kullanılıyor e, ama bir süre sonra ihtiyaç kalmayacak diye düşünüyorum. E, bu bağlamda tabii özellikle hani yeni iletişim teknolojilerinin e, kavradığı, e, güçlendirdiği her türlü medya e, oluşumunu yeni medya olarak adlandırabiliriz şu aşamada.
Aslında medyayı bir bütün olarak alabiliriz herhalde, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Yani biz şu anda ona geldik.
Bence ona geldik. Hı hı, hı.
Televizyoncular olarak aslında geleneksel medya içinde olduğumuzu sanıyoruz.
Evet, evet.
E, ama belki de yeni medya ile iç içe bir durum söz konusu.
Evet. Bence artık o geçiş dönemi büyük ölçüde bitti. Ee, hani gerçekten kullanmaya gerek olmayabilir yeni yeni lafını bile ama yine de hani bir e, anlam vurgulamak için, bir analitik ayrım için diyoruz ki özellikle internet tarafından hani güçlendirilmiş e, medya türlerinin hepsini kapsayabiliyor ve bunlar da sürekli evriliyor bu arada. Hı hı.
Evet, sizin e, çalışma alanlarınıza baktığımda dijital kültürler, e, blog yazarlığı ve sosyal medya toplulukları üzerine çalışıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Burada Türkiye'de e, yeni medya araştırmalarında hangi alanların daha fazla derinleştirilmesi gerekiyor sizce? Yani göz ardı edilen alanlar var mı?
Ee, e, şöyle bence e, e, her alanda çalışılmalı.
Hı hı.
Ee, e, yani şu anda da e, yeni medya bence hani Türkiye'de akademi hani başka bakımlarla eleştirebiliriz de e, bayağı bir çalışma yapılıyor. Yani her alanda çalışma var.
Hı hı.
E, o yüzden ben hani çok şikayetçi olamam şu yok bu yok diye. Ama hani e, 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 duruma göre tabii ki to- biraz da toplumsal gelişmeler e, eşliğinde bazı alanlara daha çok yatırım yapmak gerekiyor. E, Ben aslında genelde yeni iletişim teknolojileri çalışıyorum. Neyse o. Ve o yüzden de hani e, şimdi yapay zeka tabii iki üç yıldır gündemde. Daha önceden de vardı. Bakıyorduk ama hani şimdi üretken yapay zeka dalgasıyla haliyle e, çalışmalar biraz bu tarafa kayacak. E, ve orada da e, şunu da söyleyeyim, hani aciliyeti olan konular oluyor. Mesela sizin dediğiniz dezenformasyon hani muhtemelen mutlaka üzerine durmamız gereken bir şey. Ama bazen de e, e, bu aslında internetin getirdiği bu bize zaman baskısını da biraz böyle iteleyip hani şu anda belki çok lüzumlu değil, çok hani kritik değil ama uzun vadede yarayacak diye düşündüğümüz alanlara da çalışmamız lazım.
Hımm.
E, bu hani sosyal medyadaki içerik baskısı aslında hepimizi etkiliyor.
Hı hı.
Ama akademi aslında biraz yavaş tempoda.
Evet. Hımm.
Biraz böyle durup düşünüp ya biz nereye gidiyoruz sorusunu soracak bir yer. O yüzden de hani hem daha güncel konular olabilir ama bir arkadaşımız da güncel olmayan bir şey çalışıyorsa bile onun da bir değeri vardır. Onu e, ben de yıllar içinde gördüm bunu yani gerçekten e, böyle bir durum var.
Evet. Hı hı.
O yüzden hani her alan e, biz belirleyeceğiz biraz. Tabii ki bazı durumlarda politika belirlemek gerekiyor. E, yani bir görevimiz var. Herkesin bir görevi var.
Hı hı.
Kamu kuruluşlarında, sivil toplumda, akademinin de. Biz de mesela şimdi yani yapay zeka diye bir şey çıktı.
Hı hı.
Buna yok sayamıyoruz. O zaman hani e, o medya okuryazarlığını buraya doğru evirmemiz gerekiyor mesela.
Hımm.
Hani daha medya e, e, hocası olarak bana düşen o gibi geliyor mesela.
Evet, o medya okuryazarlığını nasıl arttırabiliriz diye tabii soracağım ilerleyen dakikalarda ama e, sosyal medyanın özellikle geleneksel medya üzerindeki etkilerini çok hissederek yaşıyoruz.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben de bir haberci olarak bunu sormak istiyorum. Özellikle haber alma pratikleri açısından e, nasıl bir dönüşüm yaşıyoruz şu anda?
E, valla epey yaşadık aslında. E, herhalde onun e, hatta insanlık bence yani bir yirmi yılı var herhalde.
Kaç senedir yaşıyoruz hocam peki? Hı hı.
Hani e, hani sosyal medyanın etkisi aşama aşama arttı. Bence şu anda öyle bir noktaya geldi ki insanlık, büyük bir laf ediyorum belki yanlış da çıkabilir ama e, bence mesela Twitter'ın merkeziliği ya da benzeri şeylerin biraz azalmaya başladı.
Hımm.
Yani gerçekten evet real time, gerçek zamanlı e, haber e, baskısı çok fazla. Aslında medyanın işi buydu ama hani sosyal medya daha da hızlandırdı bunu.
Hı hı.
E, ama bir taraftan da insanlar artık şuna da ihtiyaç duyuyor. Yani bu ciddi bir ihtiyaç. Ya hani on saniye geç alayım bilgiyi ama doğru bilgi olsun. Çünkü artık yanlış bilgi hayatımızı etkilemeye başladı.
Evet.
Yani bu can kaybına da yol açabilir, maddi kayıplara da yol açabilir.
Kesinlikle.
Ve hani e, yani bazen böyle bir yeni teknoloji öğrenmemiz biraz zaman alıyor. İşte on on beş yıl harcadık.
Hı hı.
Hani şimdi mesela bir e, açıkçası ben de kendi üzerine ki ben bayağı sosyal medyacıydım.
Hı hı.
E, yani bu programa şöyle çok uyuyor. Bir kolikliğim var yani.
<chuckles>
Ama mesela artık ilk sabah ilk kalktığımda ilk işim gerçekten Twitter'a bakmak değil.
Hımm.
Yani o o e, baskıyı e, üzerimden attığıma inanıyorum. Hani bence bu bayağı bir insanda da başladı. Hı hı.
Başladı değil mi? Yani çünkü evet, yapay zekanın gazetecilikte kullanılmasında bizim gördüğümüz haber üretim süreçleri çok hızlandı.
Hı hı.
Ama bir yandan da E, çokça konuştuğumuz o etik tartışmalar işin en, öne-, en önemli kısmını oluşturuyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu acaba yapay destekli e, içerik üretimi gazeteciliğin e, güvenilirliğini arttırmadığı bir gerçek diyoruz.
Hı hı.
Ancak burada insan dokunuşunun kaybı bir risk mi sizce?
Tabii, tabii risk. Yani ya biz insanız zaten, bu bunlar hepsi bizim için. Yani bunu şeyi unutmamak lazım. Yani hani e, evet e, makinelerin rolü giderek artıyor ve çoğu zaman da fena da değil. Yani ben de şahsen makineyle işbirliği yaparım ama biz insanız. Yani sonuçta bizim için bunlar var. Ben genellikle hep asistan olarak görüyorum ve hani e, asistanlığın ötesine geçip makinenin bize domine etmesine izin vermemek lazım. E, orada aslında farklı modeller de var. Burada bence e, gerçekten hayati olan e, yirmi yıla otuz yıla damgasını vurmuş Silikon Vadisi etosunu o, e, onu terk etmek. Yani e, ben de şahsen hani e, benim de kahramanlarım bir bakıma Silikon Vadisi'nin o öncü isimleriydi. Ama bu insanların aslında e, insanlıkla ilişkisinin çok sınırlı olduğunu görüyoruz. Daha doğrusu belki iyi niyetliydiler yirmi yıl önce ama e, çok zengin oldular. E, başka bir şeye oynuyorlar artık ve hani e, bugün e, büyük teknoloji devlerinin çoğu gerçekten kötü. Yani insanlık için kötü. E, kullanıcıyı bir kere düşünmüyorlar zaten. Yani kullanıcı odaklı başladı çoğu. O yüzden zaten seviyorduk hani e, aa ne kadar kullanıcı odaklı diye. Şimdi o da değil. Yani aslında kendi kendilerini içeriden de çok tüketiyorlar bunlar. E, bu da çok ortaya çıktı. O yüzden hani nasıl sıyrılırız, başka neler yaparız onlara bakmak gerek hep beraber. Burada bir kolektif bir çaba gerekiyor. Yani öyle bir iki kişinin söyleyeceği bir şey değil. Yani bir seferberlik. Yani herkes üzerine düşeni yapmalı. Ee, hani bir sosyal medya güzel bir şey özünde. İşte hala da e, sosyalliğimizin bir parçası, ailelerimizle ilişkimizi artıyor, arkadaşlarımızla. Yani olumlu taraflar alınabilir ama e, olumsuz tarafları çok arttı. E, bunu görerek hani ona göre manevralar yapılabilir mi? Yeni dalga e, e, sosyal ağlar çıkıyor. Belki hani onlara kaymak daha topluca lazım. Ki hani Blue Sky bir ara çok popüler oldu. İşte Avrupa'dan Mastodon var. Hani bunların yapısı, teknik altyapısı da aslında e, sömürülmeye daha az müsait. Hani işte bu Silikon Vadisi gibi tekelci değiller. Hani böyle alternatifleri düşünmek lazım.
Evet, tekno devler.
Hı hı.
Düşünmek lazım. Hocam peki medyanın bu yeni formunda e, dijital okuryazarlığı artırmak için sizce hangi mekanizmalar devreye alınabilir?
Hı hı. Hı hı.
Neye ihtiyaç var? Siz öğrencilerinize ne anlatıyorsunuz bu konuda?
Evet. Ee, işte öğrencilerim de zaten anlatır size. Ortak tanıdıklar da çıktı ama e, Tansa'ya buradan selamlar, evet.
Evet. Tansa'ya selamlar.
Yani şöyle, e, benim genel yaklaşımım bir kere e, proaktif olmak. Yani bu me- mecraları kullanmadan aslında e, onu iyi kullanamazsınız. Ya da doğru da kullanamazsınız. Bir defa e, engelleyici bir tavır, hani genel olarak hani e, kısıtlayıcı bir tavır bence doğru değil. Yani bunlarla yüzleşmek gerek. E, ve hani e, hayatımızda nerede olacağını biraz da uygulama üzerinden. Yapay zekada da aynı, hani onu da konuşuruz. E, uygulama olmadan hani bilemeyiz. Ben burada ne kadar etik şeyler söylesem de E, prensiplerden bahsetsem de aslında uygulama sırasında ortaya çıkıyor biraz da nasıl olup olmadığı. Şimdi epey bir uygulama deneyimi var hani dünya genelinde. Şimdi bireysel olarak da biz hani çeşitli e, uygulamaları deniyoruz sürekli. Böyle çok e, pratik bir ders benim hani lisans derslerimde. E, bir taraftan da tabii bu, bu e, güncel tartışmaları da hani teyitleme var, fact checking var.
Evet.
Bu ne demek? Hani nereye oturuyor? Biz bunları hani en azından bir miktar yapıyoruz orada. Hani bunlar artık belli bir e, e, kıs, örgüte yani kus, kısma e, terk edilemeyecek şeyler. Yani herkesin biraz her şeyle uğraşması lazım bu bakımdan.
Hmm.
E, refleks geliştirmeye çalışmak. Yani hı, bilinçli kısaca, yani önünüze bir şey geldiğinde hani ben kendim üzerimden onu anlatıyorum.
Evet, bilinçli kullanım şart aslında, değil mi? Evet.
Mesela bir gün önüme bir resim düştü. Bu beyaz mont giymiş bir papa resmi. Belki siz de hatırlarsınız, bir buçuk yıl oluyor. Yani böyle komik bir e, monttu. E, ben mesela şöyle bir prensip geliştirdim. Eğer paylaşmayacaksam teyit de etmiyorum. Bakıyorum hı deyip geçiyorum, zaten önüme düşüyor.
Evet.
E, ama paylaşacaksam bakıyorum bu gerçek mi diye. İki gün sonra gördüm ki hı, e, kurguymuş.
A I olabilir, değil mi?
İşte Midjourney'de yapılmış.
Hı hı.
Ki aynı zamanlarda Trump'ın da böyle bir e, tutuklanma sahnesi New York'ta yine öyle bir görsel yayınlandı. E, o da şey çıktı hani Midjourney'de. Hani mesela böyle ufak reflekslerle aslında bireysel görevimizi yerine getiriyoruz. Yani ben e, teyit etmediysem paylaşmıyorum. Hani her zaman her şeyi teyit etmeye vakit harcayamayabilirim ama en azından biliyorum ki birilerine paylaşacaksam bakıyorum. Yani en ufak bir WhatsApp grubuna bile bir şey göndereceksem eğer o zaman bir bakayım doğru mu diye. Hani böyle ufak e, kendi çapımızda önlemler alarak kişisel mahremiyet, yani kişisel verilerimizi korumak. Yani biliyoruz ki kişisel verilerimiz kaç kişinin elinde, kurumun elinde zaten. Hani e, büyük şirketler zaten veri topluyor. Ama e, bu demek değil ki hani e, alın her şeyi de aç, açayım da kullanın demek değil. Yani biz yine e, ufak tefek önlemler alabiliriz. Hani ne kadar engelleyici olsak o kadar iyi. Hatta böyle bu bakımdan kişisel veriye saygı duyan marka, artık öyle bir marka değeri oluştu.
Evet.
E onlara da geçebiliriz eğer e, işimizi görüyorsa. Hani arama motorundan tutun e, tarayıcıya kadar aslında hani en temel şeylerimizi daha alternatifler var. Bu daha daha iyi.
Algoritma çok önemli. Çünkü algoritmalar kullanıcı tercihlerini o kadar etkiliyor ki.
Evet.
Yani gerçekten medya platformlarının içerik sunma biçimleri bile değişiyor.
Hı hı.
Sizce burada algoritmik e, yanlılık sorunu nasıl aşılabilir?
Ee, bir bakıma aşılamaz. Onu söyleyeyim. Hani e, yani aşılabilir de aşılmayabilir de.
Öyle mi?
Şimdi burada hani bireyin ötesinde bir durum var. Yani e, bazı hani devletler ya da devlet üstü mekanizmalar, mesela Avrupa Birliği bildiğim kadarıyla bu konuda en ilerici müdahaleleri yapıyor. Biraz fazla müdahaleci ama E, büyük teknoloji devlerinden cidden hani e, bazı algoritmik müdahalelerini sınırlamasını istiyor da şeffaflık istiyor en azından. E, nasıl yapıyor diye. Mesela bu bence olumlu bir gelişme. Ben eskiden böyle müdahaleyi pek istemezdim ama e, kendi haline bırakınca da büyük teknoloji devleri de hiç kendilerini düzeltmiyorlar. O yüzden müdahale lazım. E, ama onun dışında bireysel olarak da tabii ki e, şöyle biz şimdi mesela hani Twitter'dan laf açıldı. Twitter'ın algoritmasını biz değiştiremeyiz. Yani o çok merkezi bir şekilde bir mülkiyet yapısı var. Ee, bir hani e, yanlılık olduğunu bilerek bakarız. O zaman baştan böyle bir reaksiyon hani şeye bilerek yani burada karşımıza ne çıkacağı belli. Yani çok bariz bir şekilde hani Elon Musk'ın hamleleri e, akışı değiştiriyor.
Evet.
E, o zaman ona göre bakacağız.
Peki platformlar sorumluluk almalı mı sizce?
Eğer bakacaksak. Hı?
Yani daha e, sorumluluk almalı mı?
Hı?
Daha bilgili ekosistemi yaratmak için bu platformlar e, ne yapabilir?
Bence şöyle artık e, hani e, hayatımızda o kadar önemli bir yer tutuyor ki yani bunlar öyle basit e, e, kuruluşlar değiller. Haliyle sorumlu tutulmalılar.
Tabii.
Ama tabii bunlar şimdi Amerika merkezli ve Amerikan e, hükümeti genellikle bunları böyle pek müdahale etmiyor. Yani demokratlar e, kendileri canı yandığı için biraz etmeye çalıştılar. Sonra şimdi zaten yeni dönemde hiç müdahale olmayacak. Hepsi de zaten e, hükümetle çalışıyor.
Evet. Hı hı.
E, ve haliyle bu durumda biz hani oradan bu sorumluluklarını almalarını bekleyemiyoruz. Normalde sorumlu olmaları lazım.
Evet.
Ee, yani varılan nokta o. Yani on beş yıl önce belki gerek yoktu ama şu anda o kadar hani e, merkezi bir yerdeler ki e, çünkü sırf içerik haber alma da değil. Yani ekonominin de parçasılar. O yüzden hani gerekiyor. Ee, işte o yüzden hani başka ülkelerde müdahale edebilir.
Hı hı.
Bence artık e, şeyi hani e, e, çünkü küreselleşme de bitti bir bakıma. Yani Amerikalıların kendisi eğer TikTok'u yasaklamak istiyorlarsa o zaman e, başka ülkelerde baş, e, Amerikan e, şeylerini, markalarına engel olabilirler belli miktarda.
Evet.
Öyle bir döneme giriyoruz.
Peki sizce toplumu kutuplaştırıyor mu?
Hı hı.
Çünkü e, filtre balonu diye de bir kavram var ya, ben e, sosyal medyada kendi e, kullandığım hesaplarımda hep e, karşıma kendi dünya görüşlerimi pekiştiren e, içerikler e, çıkıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla yani karşı tarafın da muhtemelen öyledir. E, kutuplaştırdığını düşünüyor musunuz toplumu?
E, Valla bence bu bence o, o konuda şöyle, bence mesele medya değil orada. Hep genelde medya ve sosyal medya en kolay hedef oluyor. Hani suçlanacak ilk şey hani böyle.
Hı hı.
Ama bence orada kendimize dönüp bakmamız lazım. Aslında sosyal medya e, teknik olarak bütün bu algoritmik yanlılığa rağmen de e, kaynak çeşitliliğine izin veriyor. Yani sizin gidip de hani karşı görüşten bir şeyi takip etmenizi engellemiyor aslında.
Hı hı.
Yani bildirimleri de açarsanız gelir o. Ama burada mesele biz e, e, hani e, ne yapıyoruz? Yani kendimize bence sormamız lazım. Bu filtre balonları hiçbir zaman yani çok e, akademik olarak kanıtlanamadı.
Öyle mi?
E, fikir veriyor kesinlikle.
Hı hı.
Yani e, anlıyoruz da bunu ve bence hani bu geleneksel medyada da daha önce de hayatımızda olan bir şeydi. Ama aksi, şeyi düşünün, yani hani çoğumuzun belki bir grup yetişmiştir, daha genç arkadaşı olmayabilir ama evimize bir iki gazete girerdi eskiden. Mesela o kadar. Bir iki gazete girerdi. Ne gelirse onu okurduk. Ama şimdi siz her gazeteye bakabilirsiniz aslında.
Evet.
Yani her şeyde medyayı suçlamaya gerek yok, sosyal medyayı da. Ee, ama tabii ki e, e, bırakırsanız kendi haline, e, o zaman o size hani algoritmik olarak hep e, e, benzer görüşleri getirecek. O biraz aslında bizim, yani şöyle makinede şöyle düşünüyor ya da işte sosyal medya platformlarının sahipleri. E biz hani öyle bir içerik ver, sunalım ki etkileşim daha çok olsun. Çünkü onların iş modeli bu. E biz de e, kendi kafamıza göre olan şeylere daha yakın olduğumuz için, onlarla etkileştiğimiz için aslında bize onları sunuyor.
Evet.
Yoksa aslında şunu da söyleyeyim, yani e, e, platformların derdi öyle çok da ideolojik değil. Onlar para kazanmak istiyor.
Evet.
Para da nasıl kazanacaklar? İş modelleri çok net. Yani etkileşim gelsin. Etkileşim ya sansasyonel içerikten geliyor ya işte benzer hani beğendiğimiz içerikten. Ee, o yüzden bu da şeye yansıyor işte bir, bir tür kutuplaşmaya giden yolu açıyor. Ama ben o kadar ümitsiz değilim. Yani biz böyle e, insan da şey değil böyle hani fail bir yaratık aslında.
Hımm.
Tamamen bize böyle empoze ediliyor. Biz de ona göre e, hayatımızı belirlemiyoruz. Orada bence bizim hani e, medya bize empoze edilenler dışında da bir e, şeyimiz var, yönelimimiz var, failliğimiz var. Biz seçiyoruz aslında.
Evet.
E, ona belki dikkat etmekte fayda var. Hı hı.
Hocam peki seçiyoruz derken şimdi bu, eee, düzlemi aslında haber alma düzlemini daha kaliteli tarafa taşımak için, eee, acaba, e, iş modeli dediğiniz orasının ücretsiz olduğunu görüyoruz şu an ekseriyetle.
Hı hı, hı. Evet. Hı hı, hı hı. Evet.
Ücretli tarafa çekilebilir mi? Yani işte abonelik var, daha kaliteli içeriğe ulaşmak istiyoruz, daha hızlı ve doğru haber almak istiyoruz.
Hı hı.
O, ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, bunu yine on on beş yıl önce sorsaydınız e, olur mu öyle şey diyebilirdim ben de. Çünkü evet öyle e, internetin o döneminde hani erişim her şey bedavaydı. Ve zaten internetin varlığı da bu bir, bir bakıma hani bilgiyi paylaşmak. E, ama şimdi görüldü ki e, haber yapmak aslında masraflı bir iş.
Evet.
Öyle olmuyor. Ya böyle gerçekten bir kamu desteği lazım. E, kamu desteği olunca da hep bir yanlılık geliyor. Onun için heh, e, Evet, e, o yüzden hani e, e, bir de tabii paralel sektörlerdeki gelişmeler.
Özel sektör de aynı şekilde. O da genelde kamunun yanında oluyor.
Yani mesela müzik de müziğe de para vermeyi düşünmezdik belki on beş yıl önce ortalama internet kullanıcısı ama bir iş modeli çıktı. Biz şimdi hani bazı mecralara aboneyiz. Hani uygun bir fiyat görece. Yani hayatımız güzel. Ben hani hiç ihtiyaç duymuyorum. Hani abone olduğum şeylerde her şeyi buluyorum. Film, dizi hani olayı da mesela e, üç beş büyük platforma abone olabilirsiniz ya da bir şey, bir tanesini bile olsanız epey bir şey izleyebiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi habercilik de tabii, habercilik burada çok büyük darbe aldı. Yani me-, ha-, özellikle haber med-, medyası, yani yüz yıllık bir iş modeli çöktü, e, internet gelince, hani reklama dayanan.
Hı hı.
E, şimdi onu yolunu bulmak zor oldu ama, e, bence şu noktada güzel örnekler başladı. Daha çok globalde başladı ama bu ipucu veriyor.
Hımm.
Yani, e, aslında, e, iç-, iyi içerik çıkarırsanız, e, insanlar para ödemeye hazır. Çünkü bu enformasyon çöplüğünde bize, e, e, düzgün editörden geçmiş güzel bilgi lazım. İyi, güvenilir bilgi lazım.
Kesinlikle.
E, ve yani, e, o kadar yere o kadar para gidiyor ki, e, niye olmasın? Yani rahatlıkla abonelik olabilir. Tabii burada dönüp medyacılara da bakmamız lazım. Hani medyacıların da kendilerini, hani biz para isteyeceksek hani içerik verecek miyiz, e, o, o izleyiciye diye gerçekten bir sorgulamaları lazım. Bizde iki taraflı gidiyor. Yani medyacı zaten bize para vermiyorlar diyor. E, ama yani kendisi de bir şey yapmıyor çoğu zaman. Ben genel bir sözüm meclisten dışarı anlıyorsunuzdur.
Dışarı. Hı hı. Evet.
E, ama ben hani i-, e, inanamıyorum yani iyi bir kaliteli bir içerik olursa eğer benim maddi gücüm varsa niye vermeyeyim oraya? Bu artık internet kültüründe yerleşmiş bir şey. Yani bir sürü alanda biz para veriyoruz. Abonelik ya da başka iş modelleri de olabilir. Hani, e, en basit abonelik ve en bilineni diye söylüyorum. E, bence öyle bir döneme doğru giriyoruz. E, bunu girerken hani hazırlık yapmak lazım. Hani o zaman hani para isteyeceksek biz de o zaman güzel bir şey sunalım ki gelsinler diye. Bakın kısmen zaten hani bireysel olarak bazı gazeteciler yapıyor. Hani sosyal medya üzerinden de bir gelir paylaşımı başladı.
Evet. Hı hı.
Ee, ama bu daha kurumsal düzeyde de olabilir. Hatta kurumsal olması daha da iyi olabilir bence.
Olabilir. Hı hı.
Çünkü, e, bireysel olarak tabii ki bir gazeteci, şey, medyacı, e, bir taraftan parayla sürekli para kazanmayla uğraşırken onun içerik üretimini de, e, bu yeni bir kısıtlar ve yanlılık getirebilir.
Kısıtlar değil mi?
Ama hani bir kurum üzerinden bu yapıldığında sizin işiniz bu olacak ama, e, yani gazetecilik ya da medyacılık olacak ama hani zaten kurumun ilgili birimleri, e, gelir işiyle uğraşacaklar gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet, yani neticede emek yoğun da bir sektör olduğu için yani habercilikte ücretsiz yapılabilecek bir e, meslek alanı değil.
Hı. Kesinlikle, evet. Yok, bakın ben uzun süre şeyde savundum, hala da savunuyorum, yani beğeniyorum da mesela yurttaş haberciliği.
Hı hı. Evet.
Ama bu, e, e, profesyonel gazetecinin yerini alacak bir şey değil. O hani bunu belki, e, e, destek olacak bir şey. Yani ba-, başından beri hep öyle gördüm ki vicdanım rahat.
Hı hı.
Yani biri diğerinin yerini alamaz. E, bizim hani yurttaşlar tabii ki artık me-, mobil araçlar sayesinde biz çok rahat hani içerik üretebiliriz ama o içeriğin birisinin denetlemesi ve filtrelemesi lazım.
Gerekiyor.
E, o da sizin işiniz <laughs> diyelim.
Evet.
Evet.
Hocam çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Rica ederim.
E, ufuk açıcı bir programdı açıkçası.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Değerli izleyenler, İstanbul Bilgi Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü öğretim üyesi Sayın Profesör Erkan Saka bizimleydi. Teknokolik'i noktalıyoruz.